Ya çok var. Kimin dua hatırlatıyor değil mi? Yok canım Baz öyle de de şey, bir şey ama yanlış bir şeydi. Yok işte. Bizi etti. Siz ya, yok. Yok, yok ama hayır. Bir bilgi açıp gözünüze götürün. Onlar sizin <laughs> hayır bak kardeşim. Bizim öyle kimseyi ben Biz gerçekten doğayı çok seviyoruz. Sen bizi bırak. Biz Sen de yollayın hadi hadi kobunun da deniz sıfırla düşmüş sen uçuyor musun? Yok, uçmuyor. Ne çemiyorsun? Bir tane koyunlanmış. Geliyorum. Şişi de dolanmış. Verecek mi bu? Yani. çok beğendim. Ben ya, nerede bunlar? Nerede olabilirler? Az önce önümde gidiyorlardı. Nerede Çocuğun şapkası. Arkadaşlar siz çocuk babasını gördünüz mü? Nereye gittiler? Kim götürdü onları? Kim kaçırdı? Ormanın askeri Olamaz. Onları şimdi Bilgerçe Kuyucin'le götürmüştür. Ne yapacağız? Anne. Evet. Yetişmem lazım. Anne. Ne tarafta dediniz? Gözüne. Gözüne neredesin? Gözüne. Diyeşme mi ne oldu? İnsanlar! <laughs> insanlar ne istedim, ya insanlar geçti sandım ya da. Evet efendim, ormanımızda insanlar mı? Ne? Ormanımızda insanlar ne iş var? Sen ne iş yaparsın? Neredeler <laughs> şimdi? Merak etmeyin efendim. Onları Ufuk Bey'le bayılttım yanımda getirdim. Ufuk Bey'le mi mi bayılttın? Şu çocuk Adası'nda ne, adası. adası. ne? Ne, ne var ne Sen hala Orada Çocuk Adası var. Burası Çocuk Adası. yazmış. Ne oldu? Ne Çocuk Adası'nda ne Bütün Ne dönüyor? Çocuk Adası'nda ne var? ne var? Çocuk Orada insanlar girmiş. E işte, ne var? Dilara bir yerde daha var, etkinlik var bak orada. Nerede?